Arkadaşlar merhaba. Sabahattin Ali'ye ait bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisinin örneği yoktur? Öncelikle olanları bulalım. Ünsüz uyumu, yani diğer adıyla ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi. Ünsüz uyumu dediğimiz ses olayı budur. Kısaca hatırlayalım. Arkadaşlar fıstıkçı, şahap dediğimiz sert ünsüzlerimiz vardır bizim. Bunlar bizim sert ünsüzlerimiz. Bir kelime bunlardan biriyle bitip yine bunlardan olan Ç, T, K seslerinden biriyle başlayan bir ek alırsa, bunlar da sert ünsüz. Bunlarla başlayan bir ek alırsa biz buna ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi veya ünsüz uyumu deriz arkadaşlar. Şimdi şiirde de olmuştur sözcüğünde bunu görüyoruz. Olmak fiili mış miş öğrenilen geçmiş zaman kip ekini aldı ve sert ünsüzlerden biriyle bitti. Daha sonra yine sert ünsüzlerden biriyle başlayan ek aldı. Tur ekini, tır ekini aldı. Burada gördüğünüz gibi burayı da sert okuyoruz. Olmuştur. Burada bizim ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi veya ünsüz uyumu dediğimiz ses olayımız var arkadaşlar. Bunu geçtik. Ünsüz değişmesi dediğimiz ses olayının diğer adı ünsüz yumuşamasıdır arkadaşlar. Yumuşama şudur. P, Ç, T veya K'nin, bunlar sert ünsüzlerin bir kısmı, bunlar sert ünsüz. P, Ç, T, K'nin B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşmesi. Biz buna yumuşama, yumuşama veya diğer adıyla ünsüz değişmesi diyoruz arkadaşlar. Ünsüz değişmesi. Niye buna ünsüz değişmesi diyoruz? Çünkü P, Ç, T, K sert ünsüzleri B, C, D, G yumuşak ünsüzlerine dönüşüyor o yüzden. Şimdi bakalım. Şimdi şiirde andığımda diye bir sözcük var. Arkadaşlar anmak fiil. Buradaki dığımda zarf fiil eki ama bu ek dık dik sıfat fiil eki, ım iyelik eki ve da bulunma hal ekinin birleşmesinden oluşmuş. Şimdi andık sonra ımda ekini alınca, yani ünlüyle başlayan ek alınca buradaki k de yumuşak g'ye dönüşmüş. Yani yumuşama dediğimiz ses olayını burada gördük. Yumuşamanın diğer adı da neydi? Ünsüz değişmesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da geçtik. Ünlü düşmesine bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle sözcüğünde ve yalnız sözcüğünde bu ses olayını görüyoruz. Arkadaşlar şu artı öyle. Gördüğünüz gibi ne oldu? Şöyle. Burada bir tane ünlü ortadan kalktı. Yani U ünlüsü yok oldu. Biz buna aşınma da deriz. Nedeni şudur. İki ünlü yan yana gelmiş, bunlardan biri yok olmuşsa buna aşınma da deriz. Ya da diğer sözcüğe bakalım. Yalın sözcüğünü yalnız yapmışız. Yalınız, yani neye dönüşmüş? Yalnız olmuş. Buradaki ı ünlüsü ne olmuş? Düşmüş. Bunu da görmüş olduk. Ünlü daralmasına bakalım. Ünlü daralması şudur. A, E bizim geniş ünlülerimiz arkadaşlar.
I, I, U veya Ü bunlar da bizim dar ünlülerimiz. Geniş ünlüler dar ünlüye dönüştüğünde buna ne diyoruz? Ünlü daralması yani daralma diyoruz. Peki bu nerede var? Mesela şu sözcükte var, yaşıyorsam. Arkadaşlar yaş bir isim. Yaştan yaşamak şimdi fiil oldu ve biz fiile yor şimdiki zaman ekini getirdik. Buradaki A geniş ünlüsü I dar ünlüsüne dönüştü ve burada ünlü daralması dediğimiz ses olayını da bulmuş olduk. Bizim cevabımız A seçeneği. Ünsüz türemesini kısaca hatırlatalım. Arkadaşlar mesela diyelim ki zan sözcüğüne ım benim anlamını veren bir ek getirdim. Mesela ne oldu? Zannım oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fazladan bir ne ortaya çıktı. Biz buna ne diyoruz? Ünsüz türemesi, ünsüz türemesi veya ünsüz ikizleşmesi diyoruz. Parçada bunun bir örneği yok şiirde. O yüzden cevabımız A seçeneği arkadaşlar.